Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayıları kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda da bölme işlemine bakacağız. Bölme işlemi rasyonel sayılarda nasıl yapılıyor? Evet. Evet arkadaşlar, iki rasyonel ifadeni birbirine böldüğümüzde nasıl bölündüğüne bakalım. Şu ifadeler. Bu durumlarda burası ilk kesir, burası da ikinci kesir. Evet. Bu durumlarda arkadaşlar bölme yapılırken ilk kesir aynen yazılıyor. Çarpı ikinci kesirdeki pay ve payda kısmı yer değiştiriyor. Yani C bölü D yerine D bölü C yazıyoruz. Ve arada çarpım olduğuna göre pay kısımdakilerini çarpıyoruz, bölü payda kısımlarını çarpıyoruz. Yani cevabımız buradan A çarpı D bölü B çarpı C çıkıyor. Şimdi sorulara bakalım. dört bölü dokuz bölü iki bölü üç artı bir bölü altı bölü üç bölü dört. Burada parantez içlerinde bölmeler var. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk ifade, ilk kesiri aynen yazıyoruz. Yani dört bölü dokuz çarpı ikinci kesirdeki ifadeyi ters çeviriyoruz. Yani iki bölü üçü ters çevirirsek, pay ve paydasını yer değiştirirsek üç bölü iki olur. Artı ötekini de aynısını yapıyoruz. Evet. Buradan ne geliyor bakalım. Sadeleştirmeler olabilir. üçü üçe böl bir. dokuzu üçe böl üç. ikiyi ikiye böl bir. dördü ikiye böl iki. ikiyi, dördü ikiye bölersek iki. üçü, şey, altıyı ikiye bölersek üç. Evet. Şimdi kalanları yazalım arkadaşlar. Parantez içinde iki ve bir var. <clears throat> Çarpım durumda iki kere bir iki. Bölü payda kısmına bakalım. üç ve bir var. üç kere bir üç. Artı öteki paranteze bakalım. iki ve bir var. Çarparsak iki. Bölü üç ve üç var. Çarparsak dokuz. Burada paydalar farklı ve toplama işlemi var. İlk önce bizim paydaları eşitlememiz lazım. dokuz ve üç. dokuz üçün bir katıdır değil mi arkadaşlar? O yüzden bizim bu iki bölü üç kesrini üç ile genişletmemiz lazım ki paydası dokuz olsun. Evet. üç kere iki altı bölü dokuz artı diğerini aynen yazıyorum. Şimdi payda aynı mı? Aynı. Demek ki üstleri toplayalım. altı iki daha sekiz bölü payda kaç? dokuz. Cevap sekiz bölü dokuz oluyor burada. Ee, sıradaki soruya bakalım bu kısımla alakalı şimdi.
Evet arkadaşlar, sıradaki soruya bakalım. bir bölü beş artı, evet, soruyu yazdım arkadaşlar. Parantez içlerinde toplama ve çıkarma işlemleri var. Paydalar farklı. Şimdi bunlar on, beşin bir katı mı? Katı. Evet. Demek ki biz bunu iki ile çarparsak, iki ile genişletirsek paydayı on yaparız. üç ve beş birbirlerinin katları değil, değil mi arkadaşlar? Böyle olduğunda üçün altına beş, beşin altına üç yazıyoruz. Yani birbirlerinin altlarına şöyle çapraz bir şekilde yazıyoruz. Yani bir bölü beşi iki ile genişletelim. iki bölü on artı üç bölü on bölü beş çarpı iki on bölü on beş eksi üç kere bir üç bölü on beş. Şimdi buradan neler geldi? Payda kısımları ilk parantezde on oldu. Yazdım. iki üç daha beş bölü paydalar on beş. ondan üçü çıkaralım. yedi. Burada iki tane kesirli ifade birbirine bölünmüş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk ifadeyi aynen yazıyoruz. Çarpı ikinci ifadenin pay ve payda kısmını, yani yedi ve on beşi yer değiştiriyoruz. on beş bölü yedi oluyor. Burada bazı sadeleştirmeler yapacağız. Mesela onu beşe böl iki, on beşi beşe böl üç. Üst tarafta kalanları çarpıyoruz. Bölü alt tarafta kalanları çarpıyoruz. Çünkü arada çarpma işlemi var. üç kere beş on beş. yedi kere iki on dört. Cevabımız on beş bölü on dört oluyor. Sıradaki soruya bakalım. Burada da bir eksi. Burada da arkadaşlar çıkarma, bölme ve toplama işlemleri var. E, parantez yok burada. İşlem önceliğine göre bunlar arasında ilk önce ne yapmamız lazım? Bölmeyi halletmemiz lazım. Yani bir bölü dört ilk, ilk kesirli ifade çarpı pay ve paydayı yer değiştiriyoruz. Yani sekiz bölü üç artı diğerlerini aynen yazdım. Burada sadeleştirmeler olduğunu göreceğiz. dördü dörde böl bir, sekizi dörde bölersek iki. Ortadaki çarpım durumundaki ifadeyi biz sadeleştirelim. Sadeleştirdik. Şimdi aynen yazıyorum. iki kere bir, iki. Aşağıda ne var payda kısmında? bir ve üç var. bir kere üç, üç. Artı on bir bölü üç. Evet. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? üçte biri çarpı üç. iki çıkar çünkü arada çıkarma var. üç kere bir üç. iki çıkaralım bir. bir bölü üç. Artı on bir bölü üç. Evet, paydalar aynı.
bir ile on biri toplarsak on iki. on iki bölü üç de ne eder? dört eder arkadaşlar. Sıradaki soruya bakalım. Evet, sıradaki soruda parantez içlerinde ifadeler var. İlk önce bizim parantez içlerini halletmemiz lazım. Sonrasında pay kısımlarını bir topladıktan sonra bölü payda kısmı yapacağız. Evet, şimdi burada soruyu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Ben soruyu çözeceğim. dört ile dördü çarpıyoruz. on altı. İlk parantezde bakıyoruz. dört ile dördü çarpalım. on altı. üç daha on dokuz. on dokuz bölü dört. Eksi. İkinci, ikinci paranteze geçtik. iki ile iki çarpıyoruz. dört. bir çıkaralım. üç. Bölü. üç ile beşi çarpıyoruz. on beş. Eksi var arada. Eksi bir. on dört bölü üç. Eksi. altı ile dördü çarpalım. yirmi dört. bir daha yirmi beş. Evet, burada paydalar farklı ve çıkarma işlemleri var değil mi arkadaşlar? Bizim ilk önce bu paydaları eşitlememiz lazım. dört ikinin bir katı mıdır? Evet. Demek ki ikinin altına iki yazarsak paydamız dört olacak. altı üçün bir katı mıdır? İkinci, ikinci payda kısmındaki ifadeye bakıyoruz şimdi. E, altı üçün bir katı mıdır? Evet, katıdır. Kaç katıdır? iki. Demek ki biz üçü iki ile genişletirsek paydasını altı yaparız. Şimdi kalan şeylerin, kalan sayıların aynısını yazalım. Ee, paydalar dört olacak burada. on dokuzu yazdım. Eksi kere üç altı. Bölü alttaki ifadede paydalar altı. on iki ile on dört ile ikiyi çarpalım. yirmi sekiz. Eksi yirmi beş. Evet, şimdi kalan şeyleri yazalım. Üst tarafta on dokuzdan altı çıkaralım. on üç bölü dört kaldı. Alt tarafta yirmi sekizden yirmi beşi çıkaralım. üç bölü altı. Burada bölme işlemi var değil mi arkadaşlar? Evet, burada bölme işlemi var. İlk ifade İlk ifade neydi arkadaşlar? İlk kesir bu. Aynısını yazdım. on üç bölü dört. Çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Yani üç bölü altı ne olur? Pay ve paydasını yer değiştirirsek altı bölü üç olur. Evet. Burada da sadeleştirmeler olabilir. altıyı ikiye bölelim üç. dördü ikiye bölelim iki. Üst tarafta kalan sayıları çarpalım. on üçte üçü çarparsak otuz dokuz bölü e, çarpmayalım hatta arkadaşlar. Bir tane daha sadeleştirme varmış. Görmedim.
Evet. Şu üçler de sadeleşiyor. üçü üçe böl bir. üçü üçe böl bir. Demek ki kalan şey nedir arkadaşlar? Sağ tarafta şurada zaten bir bölü bir kaldı. Burada on üç ve iki kaldı. Yani cevap on üç bölü iki oluyor. Evet, sıradaki soruya geçelim arkadaşlar. Burada da kesir çizgisinin nerede olduğuna dikkat edelim. Evet. Sorunun aynısını yazdım arkadaşlar. Burada bölme işlemi var. Bu ilk ifade, burası ikinci ifade. Burada da burası birinci ifade, burada ikinci ifade. İlk ifadeyi aynen yazdım, çarpı ikinci kesirin pay ve paydasını yer değiştirelim. Çarpalım. Artı ilk kesir aynen yazdım. Çarpı bu üç, üç ne demek aslında? Bu üç bölü bir demek değil mi arkadaşlar? Burada pay ve paydayı yer değiştirirsek, yani biri yukarı atalım, üçü aşağı atalım. Yani bir bölü üç oldu. Burada çarpma işlemi var. bir çarpı üç bölü iki, üç bölü iki artı bir bölü iki, yani pay kısmından çarpalım. bir ve bir var. bir kere bir, bir. Aşağıda iki ve üç var. altı oldu. Evet. Bu ifade burada dursun. üç bölü iki artı bir bölü altı. Evet. üç bölü iki artı bir bölü altı. altı ikinin bir katı mıdır? Paydalarına bakıyoruz. Farklı olduğu için bizim bu paydaları eşitlememiz lazım. Paydasında altı var. Ötekinde paydasında iki var. altı ikinin bir katı mıdır? Katıdır. Evet. Demek ki ikiyi biz üç ile genişletirsek payda kısmını altı yaparız. Yani bu üçü hem payda ile hem pay ile çarpacağız. üç kere üç dokuz bölü üç kere iki altı. Artı bir bölü altı. Şimdi paydalar aynı oldu mu arkadaşlar? Evet oldu. O zaman paydayı altı yazıyoruz. dokuz ile biri toplayalım. on. Burada şıklara bakalım. Aradığımız cevap burada yok. Demek ki bizim bunu sadeleştirmemiz lazım. on çift bir sayı ikiye bölünür. altı da çift bir sayı ikiye bölünür. Cevabımız beş bölü üç oldu arkadaşlar. Bu kısımla alakalı da soruları çözmüş bulunuyoruz. Bir dahaki kısımda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.